Mümin kardeşlerim, sevgili dinleyenlerim, sık sık sorulduğu için değinelim. Zinanın tevbesi var mı? Aziz kardeşlerim, bilesiniz ki bütün günahların tevbesi olduğu gibi zina günahının da tevbesi vardır. Furkan suresinin 70. ayetinde bize zinanın haramlığı, zinacıların sevilmediği, cezaya uğratılacakları beyan buyurulduktan sonra illa men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan buyrulur. Zinadan tevbe eden, imanını pekiştiren ve güzel amellerle yetinen, tekrar zinaya dönmeyenlerin biz zinadan ötürü kazandıkları günahları da sevaplara dönüştüreceğiz. Rabbimiz gafiri zem, günahları bağışlayan, kabili tevbeleri kabul eden olarak kendisini nitelerken ve huvellezî yakbelu tevbete an ibadi buyurur Şura suresinin 25. ayetinde kullarının tevbelerini kabul edeceğini beyan eder.